Herkese merhaba arkadaşlar. KnightRush kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şimdi Act 2 yani bölüm 2'ni tamamlayacağız arkadaşlar. O zaman hadi iyi seyirler dilerim şimdiden. Hello Neighbor kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Şimdi bu kapı şu anlık açık, açıldı zaten. Şimdi burayı açacağız. Buradan gireceğiz arkadaşlar. Bugün Act 2'ni yani bölüm 2'ni tamamlayacağız. Bakalım, umarım tamamlayabiliriz. Evet, bölüm 2'ye geldik. Tamam. Arkadaşlar o zaman hemen seri seri başlayalım. İlk öncelikle galiba arkadaşlar şu vananı almamız lazım. Bunu almak için de 3 tane küçük vanalar var. Onları da açmamız lazım. Onlar neredeydi? Birisi evde, ha birisi şurada arkadaşlar. Şunları açmamız lazım hepsini ki vana gelsin arkadaşlar. Yani düşsün yere. Şimdi bir tanesi de eve gideceğiz. Bir tanesi şu mu? Evet, şu arkadaşlar. Evet, bir tanesi de şu. Şunlar hepsini açmamız lazım. Şimdi biz eve gideceğiz. Mutfaktan buzdolabı içinde İngiliz anahtarı var. O İngiliz anahtarını almamız lazım biz. Nerede lan? Saklan hemen. Saklan. Buralarda. Tamam, gitti mi? Çıkıyorum. Tamam, gitti. Şunu açalım hemen. Tamam, bunu da açtık. Şimdi hemen mutfaktan şu İngiliz anahtarını al hemen. Geliyor galiba. Ya ben kaç... Hayır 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 hayır. Arkadaşlar yakaladı bizi. Kaçamadım. Tuzak kurmuştu arkadaşlar. Şimdi İngiliz anahtarını aldık. Bu bizim için iyi. Şimdi şuranı açacağız. Artık İngiliz anahtarı galiba bize lazım diye şurada kalsın. Yukarı çıkıp bir tane de küçük vana var. Onu da açmamız lazım. Şurada. Evet, şuraya hemen şöyle. Hayır. Hayır, bir dakika, bu değil. Bir dakika, neredeydi? Bir dakika, o değilmiş arkadaşlar. Ha, şuradan idi galiba. Tamam, şuradan yukarı çıkacağız. Hayır, burada da değil. Diğeri nerede? Şunu açalım hemen. Küçük vana vardı ya. Bir tane kaldı. Tamam, bir tanesi nerede? Evde mi bir tanesi de arkadaşlar? Bakalım hemen. Şu yukarılara çıkalım bakalım. Ha, şurada balık var. Oyuncak balık arkadaşlar. Şuna, evet, açılıyor burası. Bir dakika, bir tanesi de arkadaşlar galiba evdeydi. Ya ben bunu bildim arkadaşlar, küçük vana diye. Şu mu ya? Abi şu, evet, şu. Ha, anladım. Şöyle geleceğiz. Tamam tamam. Gördük arkadaşlar, şuradaymış. Evet arkadaşlar, şöyle zıplayalım. Hayır, zıplayamadım. Bir dakika, oraya nasıl zıplayacağım ben? Ha, şöyle mi geleceğim? Tamam, anladım ben.
Hemen şöyle gidelim. Evet. Evet. Tamam. Şunu açalım. Açtık arkadaşlar. Tamam. Vanamız galiba yere düştü. Hemen gidelim alalım onu. Şuradaydı ya. Tamam, aldık arkadaşlar. Bu bizim için çok iyi bir haber. Vanamızı aldık. Şimdi her şeyi açacağız, tamam mı? Arkadaşlar ben ilk öncelikle şu suyu boşaltmak istiyorum. Hemen onu bahçeye boşaltmak için bir tane yer var. Oradan açacağım. Şurayı açmam lazım. Orayı açmak için de şuraya iki tane kutu koyup yukarı çıkmam lazım. Hemen iki tane kutunu alalım biz. Kutular neredeydi ya? Evet, şurada iki tane kutu alalım biz. Şu iki tane kutu bize yeter arkadaşlar. Bu arada Hello Neighbor galiba bahçede dolaşıyor. Biz hemen yukarı çıkalım. Şu iki tane kutuyu koyalım. Tamam. Hayır hayır. Bir dakika, yanlış yaptım. Tamam, çok güzel. Bir tane de çıktık, evet. Şuradan yavaş gitmem lazım. Düşebilirim. Şuradan şuraya zıplamam lazım ya. Hayır. Şöyle bir dakika yavaşça. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu açalım. Şunu açalım hemen arkadaşlar. Evet. Köpek balığı olan yerde suyu boşaltıyoruz arkadaşlar. Bu kendiliğinden galiba boşalacak. Boşaldı mı? Bir dakika, yeniden yapalım. Tamam. Şimdi gidelim hemen. Bu vana yine bize lazım olacak. Kalsın bizde. Suyu boşaltmamız iyi oldu. Evet, suyu boşalttık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köpek balığı burada. Bu köpek balığı zaten arkadaşlar gerçekçi değildi. Oyuncak yani. Evet, burada kürek var arkadaşlar. Şu küreği alacağız. Bahçede bir tane yeri kazacağız arkadaşlar. Şuranı da açalım. Şu anahtarı da açalım. Bize lazım olur. Şunu aç hemen. Bir dakika. Ne oldu? Evet, şunu atalım hemen. Artık bize lazım değil. Şuranı da açtık. Şimdi buradan şuraya düşeceğiz. Hemen düşelim. Hayır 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 hayır. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Düşmüştüm az önce. Şimdi evet düştük. Hayır. Hello Neighbor galiba şu tarafta. Şunu açmayacağım şimdilik. Ha, şimdi bunu açmam lazım. Doğru ya. Arkadaşlar şu kürekle bahçedeki torpağı kazacağız. Anahtar olacak. Şu anahtarla burayı açmamız lazım şimdi. Arkadaşlar benim bir tane yolum var. Şöyle hemen yukarı çıkalım. Şuradan yukarı çıkmam lazım. Evet. Orada arkadaşlar kırmızı anahtar var. Şuradan hemen bakın geçemiyorum. Arkadaşlar şuranın suyla dolduracağız. Sonra donduracağız arkadaşlar. Yani buz hale çevireceğiz. Şunu açmam lazım. Koyamıyorum. Bir dakika.
Hemen açalım şunu. Açamıyorum. Açıl. Evet, açtık. Tamam. Hayır, su yok. Arkadaşlar biz hemen gidelim. Şu kürekle bahçedekini açalım hemen arkadaşlar. Hayır, şuran kırsam bir şey olmayacak. Arkadaşlar bizim ilk yapmamız gereken hemen gideceğiz küreğimizle bir yeri kazacağız. Şuran kır. Arkadaşlar bu arada biz yanlış yaptık. Gideceğiz arkadaşlar, yukarıdaki köpek balığı olan yeri var ya. O suyu geri dolduracağız. Çünkü ben yanlış yapmışım. Şimdi bu köpek balığı alalım biz. Şurada. Şuraya koyalım biz. Gerek yok. Şimdi yeniden şuran dolduracağız. Bakalım. Bir dakika. Evet, doluyor arkadaşlar kendiliğine. Şunu alsak kendiliğinden dolacaktır. Evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle gideceğiz yeni tekrardan. Ben az önce şuraya gittim arkadaşlar. Şu vanayı açtım, su gelmedi. Çünkü ben yanlış yapmışım. Şimdi galiba gelecektir. Şöyle üstüne çıkalım. Hayır, çıkamadım ya. Bir dakika. Şöyle yapacağım. Mecbur. Şunun üstüne çıkalım. Şunun üstüne çıkalım. Bakalım. Bir dakika, neden olmuyor? Ben nereden hata yaptım arkadaşlar? Bir dakika. Arkadaşlar biz kırmızı anahtarı bırakalım. Levyeni açalım galiba. En iyisi levye galiba, değil mi? Hemen şunu açalım. Evet. Evet, şu anahtarı bize lazım olacak. Al hemen. Hayır, alamıyorum. Aldım. Tamam. Hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar kırmızı anahtarı bırakalım. Biz levyeyle açalım. Levyeyle kaçalım arkadaşlar. Levye alalım biz en iyisi. Gideceğiz yine tekrardan yukarıya. Şuranı açalım arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi şu kapıları açmamız lazım ki şuradaki kapı açılsın diye. Şunu açtık ve bunu da açacağız arkadaşlar. Evet. Şu kapı açıldı arkadaşlar. Evet, çok güzel. Kapımız açıldı. Şunu galiba şöyle yapacağız. Evet. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Şu kapını açtık diye. Hayır hayır, yakaladı bizi, yakaladı ya. Olamaz. Evet, yakaladı bizi. Aa, arkadaşlar bizi bir yere getirdi. Hemen buraları biliyoruz zaten. Şuraları hızlı hızlı geçelim. Evet.
Evet arkadaşlar, şu bitsin bir. Tamam. Çık artık. Evet çıktı. Evet. Tekrardan geldik arkadaşlar. Tamam. Tamam. Tekrardan geldik. Evi gitmemiz lazım. Evin içeriye girmemiz lazım. Hello Neighbor'da bahçede olması lazım. Evet. Dışarıda galiba. Hemen gir. Şöyle atla. Hayır, şuraya da koymuş ya. Bir dakika. Şuraya koy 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 koy. Saklan. Evet saklandık. Tamam, gelecek Hello Neighbor. Arkadaşlar kendi tuzağına düştü Hello Neighbor. Yine düştü. Hayır ya, görmesin beni. Hayır ya arkadaşlar, gördü bizi ya. Olamaz. Bizi gördü. Tekrardan girmemiz lazım. Ya dışarı çıksaydı ya arkadaşlar. Arkadaşlar galiba gitti. Galiba arkadaşlar kameralardan bizi gördü. Kameralardan bizi gördü arkadaşlar, galiba gelecekti bu tarafa. Evet geldi arkadaşlar zaten. Gördüğünüz gibi geldi. Evet gitti. Şuranı açalım ama arkadaşlar. Evet açtık. Şunu alacağız. Tekrardan yukarı koyacağız. Küçük ev vardı ya. Küçük eve koyacağız arkadaşlar. Sonra bu kendiliğinden büyüyecek. Tekrardan gideceğiz, alacağız. Levye büyük olacak arkadaşlar. Şu elindeki levyeyi alamıyorum ben şimdilik. Şimdi şu levyeyi şu oyuncağı şuraya koyacağız. Hemen şuradan yere şuraya düşelim arkadaşlar hemen. Şöyle düşelim. Şuradan kapatalım şimdilik. Görmesin bizi. Şuraya koyacağız arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunu yeniden tekrardan gideceğiz. Alacağız. O oyuncak kendiliğinden büyüyecek arkadaşlar. Onu gidip alalım. Bir şey olmaz. Evet gideceğiz yine tekrardan alalım hemen. Buradan gidelim arkadaşlar ya. Şöyle gidelim hemen biz. Hayır şurada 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 geldi. Arkadaşlar geldi galiba. Evet geldi. Geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bizi görmedi. Şöyle saklan. Gelecek bu tarafa. Evet geldi.
Ne oluyor ya? Abi gitsene. Ya bu bug'a girmişti galiba arkadaşlar ya. Of. Ya şuranı kır bir abi. Sen şu tarafa gel, ben bu taraftan gideyim ya. Şuradan girsene ya galiba. Şuradan gir abi. Şu levyeni al. Tamam ya. Bunun iyisi daha artık. Arkadaşlar levyemizi aldık. Çok güzel. Şimdi şuradan da çık. İşte bu kadar ya. Şimdi gidelim arkadaşlar. Artık sona geldik. İstersem kırmızı anahtarla da gidebilirdim. Yapamadım. Levyelerine gidelim arkadaşlar. Levye ile gidelim arkadaşlar. Hemen şuraları açalım. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, sona geldik. Şöyle artık gidebiliriz. Evet arkadaşlar, kaçtık. Arkadaşlar bölüm 2 bitti. Tamam, çok güzel. Evet, Hello Neighbor gördü bizi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölüm 2'ni bitirdik. Evet, bundan sonra galiba bölüm 3 geliyor. Hemen göreyim. Evet, bölüm 3 geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölüm 3'te diğer videoda gelecek arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hoşça kalın.